Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, videoma başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana yorum yaparak destek olabilirsiniz. Çünkü 1000 abone 4000 saate ihtiyacım var. O yüzden sizin desteklerinize ihtiyacım var. Evet, şimdi Yenibosna Dere yolunda bir yere geldik arkadaşlar. Böyle uygun bir AVM. İçeride çok güzel ürünler var. Çeyiz dizecek arkadaşlar için. Şöyle göstereceğim. Fiyatları yine burada yazmıyor arkadaşlar. Şöyle görsel olarak size göstereceğim. Eğer buraya yakın olanlar varsa, yolu düşen olursa uğrayabilirler. Evet, burada tavalar. Şöyle göstereyim. Kettle'lar yine böyle. Burada tabaklar, tabakların renklerine bakın. Çok güzel. Tabakları söyleyebilirim size. 25 TL tane. Burada servis tabağı 30 TL. Burada yine 30 TL. 20 TL şu tabaklar. 15'e var bunlar. Böyle. Karşıda hemen tencereler. Burada yine kahvaltı tabakları var. Görüyorsunuz. Şöyle. Burada kupalar var. Burada yine fincan takımları. Şu şekilde. Burada yine çay tepsileri. Burada bambu ürünler var. Burada yine tencereler. Şöyle göstereyim. Şöyle öncelikle burayı göstereceğim. Burada yine banyo rafları. Şöyle. Hemen buraya döndüğümüzde banyo ürünleri var arkadaşlar burada. Takımına bakın, 235 TL. Burada geliyoruz yine. Çerçeveler. Burada erzak kapları yine. Şöyle gelelim. Fincan takımları. Kahve sunumlukları şöyle, bardakları. Yukarıda yine böyle objeler var. Burada yine fincan takımları. Şöyle göstereyim ben size. Evet, buraya geldiğimde burada kupalar yine var arkadaşlar. Şöyle. Bakın, harfli kupalar burada. Kettle'lar burada. Yine şöyle yağdanlıklar var. Burada aynı şekilde yağdanlıklar var. Böyle göstereyim size. Şöyle saklama kapları falan var burada yine. Fiyatı buranın gayet uygun arkadaşlar dışarıya göre. Şöyle döndüğümde burada yine plastik ürünler var. Yumurtalıklar, saklama kapları. Şöyle dönelim. Burada yine çöp kovaları, böyle saklama kapları var. Burada bardaklar falan var. Gördüğünüz üzere. Burada mutfak gereçleri, çay tabakları, çay bardakları.
Şöyle gezeyim. Buraya gelelim arkadaşlar. Burada sunumluklar, yine tencereler. Burada renkli bardaklar. Bardaklar böyle. Şu kısımda cam ürünleri var arkadaşlar. Burada yine takım sürahilerin rengine bakar mısınız? Sapsarı bardaklarıyla beraber burada şekerlikler. Bu taraf cam ürünü arkadaşlar. Böyle. Bura böyle kabak objeleri var burada. Burada yine baharatlıklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle yine baharatlık takımlar var. Bunların fiyatları 185 TL'ymiş arkadaşlar. Burada yazıyor zaten. Burada yine baharatlıklar. Burada 550 TL bardaklar.
Hatun ne yapıyorsun sen? Selamünaleyküm.
Evet, şöyle içeride böyle bir göstereyim arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar. Burada videomu sonlandırıyorum. Başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.